Artık an meselesi, gün veya saat meselesi. Fırat'ın doğusuna, o terör koridoruna, o çokuluksu cepheye müdahale için operasyon başlamak üzere. Türkiye'nin gücü bir kez daha harekete geçmek üzere. Bin yıldır bu topraklarda ne yapıyorsak yine yapacağız. Tarihin en ağır bunalımlarından hangi akılla çıkmışsak o aklı yine devreye sokacağız. Masamıza harita taslakları koyanların masası devrilecek. Bize rağmen, bize karşı, bize vurmaya ve yaralamaya, tarih ve coğrafya dışına itmeye, Anadolu içlerine hapsetmeye ayarlı hesaplar bir kez daha bozulacak. Buna gücümüz var, aklımız var, yeteneğimiz ve tecrübemiz var. Türkiye cephesi açmak için Suriye Savaşı çıkaranların, Irak ve Suriye'den sonra Türkiye'yi vurmayı planlayanların, bu amaçla dışarıdan çevreleyip içeride cepheler kuranların, sınırımızın sıfır noktasına devasa askeri yığınaklar yapıp içeride oyalamaya çalışanların defterleri bir kez daha dürülecek. Coğrafya ve tarih biçimlendirmeye dönük yeni ve çok güçlü bir adım atılacak. Suriye'nin kuzeyinde inşa edilen, tek amacı Anadolu'yu küçültmek olan büyük hazırlığa müdahale edilecek. Buna gücümüz var, aklımız var, yeteneğimiz var. Tarihten aldığımız can yakıcı dersler var. Askeri ve siyasi tecrübemiz var. Coğrafya kimliğimiz ve ülke bilincimiz var. En önemlisi de Anadolu savunması, vatan savunması diye aşındırılamaz bir kimliğimiz var. Sabır bitti, uyarılar bitti, hazırlık bitti. Artık bir gün bile gecikmek intihardır. Artık bir gün bile ertelemek mümkün değildir. İntihar anlamına gelse bile müdahale edilmelidir diyorduk. Şimdi gecikme intihardır. Vazgeçmek, ertelemek, ihmal etmek, başka teklif ve pazarlıklarla oyalanmak bu ülkeyi de geleceğini de imhadır. Sabır bitti, uyarı bitti, hazırlık bitti. Müttefiklere güven bitti, tiyatro bitti. Milletimizi, ülkemizi içeriden uyutma, hareketsiz bırakma ve sonrasında çaresizce teslim olmaya ayarlı bütün senaryolar buraya kadardı, bitti. Hiçbir ülke gözünün önünde büyüyen, kendisini vuracağı belli olan bir tehdidin daha da büyümesine göz yummaz, yumamaz. Aynı durum Amerika Birleşik Devletleri için, İngiltere ve Fransa için, İsrail ya da Rusya için söz konusu olsa ne yaparlardı? Hangisi susar, hangisi iç politika manevralarıyla oyalanabilir, hangisi benim sınırımın dışında diyerek seyrederdi. Sınırın sıfır noktasında savunma olmaz. Yarın o savaş Anadolu'ya taşınır. Hiçbir ülke kendini sınırın sıfır noktasında savunamaz. Hele bizim coğrafyada, güneyimizde, Suriye ve Irak'ta büyüyorsa bu tehdit, asla sınırımızın sıfır noktasında savunma kurulamaz.
Bunu yaparsak o savaş yarın Kahramanmaraş'a, Sivas'a, Anadolu içlerine taşınacaktır. Çünkü savaşı dışarıda durduramıyorsanız içeride yüzleşeceksiniz demektir. Bugün sınırlarımızın diğer tarafındaki tehlikeyi durduramazsak yarın Anadolu içlerinde vatan savunması yapmakla yüz yüze kalacağız demektir. Koridor Türkiye içinde kurulur, o haritalar Türkiye için çizilir. Bugün Irak'ta olduğu gibi Suriye'de de çekiç güç benzeri bir yapılanmaya boyun eğersek, onu normalleştirirsek yarın çekiç güç modeli Türkiye'nin güney bölgelerinde bizim topraklarımızda kurulacak demektir. Bugün Suriye'nin kuzeyindeki terör koridorunu boşa çıkaramazsak yarın aynı koridor Türkiye'nin güneyinde bizim topraklarımızda kurulacak. Bugün Suriye'de harita çizenler işte o gün Türkiye için haritalar çiziyor olacak. Bunları öngörmek için çok çaba harcamaya gerek yok. Dünyanın güç hareketliliğine, coğrafyanın değişimine ve krizlerine, Türkiye'yi durdurmaya dönük küresel ölçekte çabalara bakın. Herkes aynı şeyleri söyleyecektir. Kimse bize coğrafyaya tarih dersi vermesin. Kimse Haçlı Savaşlarını, Birinci Dünya Savaşı yıkımlarını, İstiklal mücadelesini yaşamış bu ülkeye tarih dersi, coğrafya dersi vermesin. Kıbrıs müdahalesine ise Fırat'ın doğusuna müdahale odur. Hatta birçok açıdan daha da önemlidir. Çünkü doğrudan ana vatanı hedef almaktadır. Çünkü yüz yıl sonra başlayan Türkiye yükselişini açıktan hedef almaktadır. Fırat'ın doğusuna müdahale etmeden bu yükselişe devam edemez. yüz yıl sonra bu ülkenin önüne açılan bütün kapılar kapanır. Ardından Akdeniz ve Ege'den baskılar gelecektir. Çünkü hepsi tek bir ortak projedir. Fırat'ın doğusu terörle sınırlı, etnik meseleyle alakalı değil. Doğrudan bir A B D, batılı istila, işgal söz konusudur. İran sınırından Akdeniz'e kadar bütün güneyimizin kuşatması söz konusudur. Fırat Kalkanı ve Afrin operasyonlarıyla Akdeniz kapısını kapattık. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Harekatı ile Doğu kapısı da kapatılıyor. Ama yüzlerce kilometrelik bir cephe önümüzde duruyor. Buna müdahale etmek bu ülkeye aidiyet hissinden herkesin boynunun borcudur. Hiçbir ülke, hiçbir güç Türkiye'nin bu müdahalesine açıktan karşı duramayacak. A B D bile, İsrail bile, onların ortakları Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri bile. Bileklerimiz güçlü, zihnimiz duru, hafızamız güçlüdür. Yüzlerce yıllık o akıl harekete geçmiştir. Hiçbir gücün bunun önünde duramayacağını, tarihin akışını değiştiremeyeceğini göreceğiz. Bugüne kadar hep bu aklı kullanarak geldik. Öyle devam edeceğiz. Yine bu akılla Fırat'ın doğusuna müdahale edeceğiz. Çünkü bu geleceğin Türkiye'sinin çağrısıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihin derinliklerinden, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan süzülüp gelen ve Türkiye'nin siyasi genetiğine hitap eden sözleri bütün bu gerçeklikleri açıklıyor.
Fırat'ın doğusu beka meselesidir. Kendini Türkiye'ye ait hisseden herkes için bir iç meseledir. Çok yakın ve çok büyük bir tehdittir. Dışarıdaki çevrelemeye, içerideki cepheye rağmen bu adım atılacak ve zafer nasip etsin.